Geziyor muyum? Ama ama buraları gezdik de diğer taraflara doğru. Merhaba arkadaşlar, bugün Bursa'ya geldik.
Ama çok sıkış tepisi ya. Tuvalet böyle kapıyı açıyorsun, adama çarpıyor bu kapıda yani.
Bugün burada meşhur bir şey deneyeceğiz.
Sıkış tepisi sıkıştırmışlar.
Mahir Usta Yeşil Pideci.
Maksimum yer kazanmışlar. Burayı beğenmediler.
Tamamdır.
Kalabalık olan bu değil mi onlar? Evet.
Arkadaşlar şimdi deniyoruz.
Niye ağlıyor? Kızım çıktı.
Bir şey içmeyelim madem yani çalışalım.
Güzel mi?
Çekik cevalı. Süper.
Bu ne ya?
Baba.
Köfteyi dene bir de.
Değişik tatlı yani.
Ağzıma başlıyorum deniyorum.
Meyve suyu gibi.
Arkadaşlar şimdi köftesi deniyorum.
Teyze şöyle içi versin. Sen yerden koydun. Ali sen bundan içersin. Sen bunu geçen de sevmedin. Meyve suyu gibi aslında ama kendileri yapmadan güzel bir şey.
Tamam kızım. Tamam.
Ben yani.
Evet anne senin tadına bakacak.
Pidesi
Senin. Hayır pipet senin. Sana yeni pipet.
İskender'e kadar iyi değil ama yine de güzel.
Bak oradan ben sana başka alırım.
<laughs> Öyle mi? İskender'den mi çok beğendin?
Merak etme o senin zaten.
Ben de köfteyi çok beğendim.
Değil.
Arkadaşlar şimdi Bursa'da çarşılarda çarşıda bir tane ünlü olan Kozahan'a gidiyoruz.
Evet. Kozahan da burada.
Orada kahve içeceğiz. Hadi gelin.
Orada kahve içeceğiz. <laughs> Derken.
Şimdi gidiyoruz.
Sen şöyle önden git.
Bakın bu da benim kuzenim.
<laughs> Küçük Asya.
Duydum sana. Dayı oğlum. Selamünaleyküm.
<laughs>
Vallahi enişte saçmalama ya.
Evet, Kozahan'ın içerisine girdik şu anda.
Babamız mı?
Evet, şöyle yukarıda. Yaman. Yaman.
Hadi arkadaşlar.
Kapalı orası. Hı hı.
Ben bir yukarı çıkıp bakacağım. Hadi arkadaşlar beraber çıkalım.
Hayır, orası kapalı. Şöyle gösterebiliriz.
Arkadaşlar sadece bir ben
Allah kabul etsin.
Yaman inebilirsin artık. Yaman. Gel artık. Hadi gel, oturacağımız yeri seçelim. Geliyor arkamdan. Geliyor arkamda. Gel oğlum.
Orada üstlerine bakın.
Yukarılarda mağazalar var. Genelde şal, ipek. Evet, genelde ipek şal falan var orada. Buraya oturuyoruz kahve içmeye.
Burası.
Yaman, sen ne içeceksin?
Bakarım ya. Şu menü, menü şöyle gösterelim.
Tamam.
Arkadaşlar yanlış yere gelmişiz.
<laughs> Çünkü biz isli kahve, e, kumda kahve içecekmişiz galiba.
Ha.
Buranın orası meşhurmuş. Şimdi oraya gidiyoruz.
Yani yanlış yere gitmek de birazcık kafa karışıklığı olabilir ama.
Tamamdır. Şimdi bir alana daha giriyoruz.
Arkadaşlar doğru yere geldik. İnşallah şu an aa, abone kafe.
Evet, tamam.
Abone kafe. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, şimdi buraya bakalım. Evet, çok güzel.
Abone kafeyi bilirsin.
<gasps> Çok güzel kahve fincanları.
Kahvelerde güzel bir şey.
Ben nazar boncuk seçeyim. Nazar değmesin diye abi.
Şöyle bir çekelim.
Anne fincan seçiyor musun? Ee, herkes
Şu an oturduk.
Arkadaşlar biz seçtiğimiz şeyleri gösterelim, ficanları gösterelim.
Fincanlarda. Tamam, gel göster bakalım. Hadi.
Bu kimi seçti? Bunu kim seçti?
Bilmiyorum, enişten seçmiş olabilir. Halan seçmiş olabilir.
Eniştem bunu seçti.
Tamam. Bunu seçtik, bunu seçtik, onu seçtik.
Bunu halam seçti. Bunu.
Bunu seçtik. Bizim hep...
Arkadaşlar şimdi bir de süt helvası deneyeceğiz.
Evet.
Ve dediğim gibi abone kafedeyiz. Kanalıma abone olun.
<laughs> Şöyle çekelim. Şöyle. Aa.
Arkadaşlar abone kafeyi benim kanalıma abone olursanız daha güzel olacak.
<laughs> Şöyle gösterelim.
Bak güzel bak. Arkadaşlar şu an bu
Tavşan aldım arkadaşlar.
Gösterelim.
oyuncak tavşan çok tatlı ama ya.
Havuç yiyor.
Hava çiyan bir tavşanımız var. Aliye de aldı orada. Küçük bir tavşan. <laughs> Evet.
Ya. Videolarımız geldi. Şimdi
Hepimizin fincanları geldi.
Yaman gülde yeniyor ha.
<laughs> Gül yeniyormuş.
lokma.
Gülde yeniyor diyorum.
Lokum. <laughs> Lokma değil, lokum. Gül de yeniyormuş.
Şaka şaka Yaman şaka yapmıyorum, hayır. Yaman hayır.
Yaman.
Ya.
Yaman söyle.
Arkadaşlar şimdi sütlü helvayı.
Süt helvası.
Nasıl bir şey ya?
Evet, dene bakalım hadi.
Benim.
Al bakalım.
Elini çekin çocuklar.
Bir tane kaşığın birini alır mısın?
Şey ya.
İki tane var kaşık orada. Evet.
Süt helvası neymiş, ben bunu deneyemem.
Dene bakalım. Kenardan, en kenarından. Heh. Tamam. Yavaş, sıcak olabilir.
Beğendin mi?
Ev yani.
Çok iyi değil mi?
Sütlaca benziyor.
Sütlaca benziyor. Kahven çok güzel koktu ama. Tamam hadi bırak artık bakalım.
Çiçeğime bak.
Sen de mi istiyorsun?
Arkadaşlar şimdi günün sürprizi. Şarkısı. Zıplayıver. Şaka, şaka şaka.
<laughs>
Ve günün sürprizi lokma.
Lokum. <laughs> Lokum.
Lokma.
<laughs> Lokum.
Lokma.
Of Yaman.
Lokmalık. Alın size lokmalık.
<laughs>
Arkadaşlar Bursa'ya gelmişken kestane şekeri alalım dedik. Bakın bir tane sade bir tane de çikolatalı aldım. Şöyle kardelen kestane şekeri.
Hadi bakalım yürüyelim.
Abi çok güzel.
<laughs>
Şöyle de.
Bursa sokaklarında geziyor Osimhen. Beş yıldızlı formamı da aldım.
Evet. Galatasaraylıyım.
Önce
Arkadaşlar tramvay.
Böyle ortadan geçiyor tramvay.
Atatürk.
gidiyor.
Evet gidiyor.
Çok hızlı. Bir de bunun alttan geçen var. Çok hızlı oldu. O bundan daha hızlı.
Şöyle şurada çok güzel bir yer var.
Sağdan gidiyor.
Sen de beğendin mi Bursa'yı?
Beğendim. Arkadaşlar anneme birisi kaldı.
Annesi bilezik aldı. <laughs>
Annesi derken sen değil misin onun?
Evet benim.
Bak. Arkadaşlar Bursa gezimiz burada bitiyor. Çok hızlı.
Burada ne varmış? T R T Bursa Bürosu varmış. <laughs> Hadi bakalım.
Ne?
Artık gidiyoruz. Bir dahaki gezimizde görüşmek üzere.